Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı Yazılı Edebiyat dönemi verimlerinden olan Orhun kitabelerinden detaylı olarak bahsedeceğiz. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı yazılı dönemin ilk yazılı verimi olan Köktürk Yazıtları sekizinci yüzyılda Kültigin, Bilge Kağan ve Tonyukuk adına dikilen yazıtlardır. Aslında Köktürk yazıtları sayabileceğimiz altı isimden ibarettir. Köktürk yazıtları Kültigin, Bilge Kağan, Tonyukuk, Çoyren, Kuliçor ve Ongin. Peki biz niye sadece üç isimden söz ederiz? Çünkü ikinci Köktürk Devleti, yani diğer adıyla Kutluk Devleti Kağan'ı olan Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin için dikilen yazıtlar ile İlteriş Kağan döneminden itibaren devlet adamı olan başvezir, kumandan, danışman Tonyukuk adına dikilen iki yazıt, Orhun alfabesi yani Türk Runik ile yazılmış yazıtlar arasında en büyükleri ve en az tahribata uğramış olanlarıdır. Köktürk yazıtlarının yani Orhun kitabelerinin varlığından ilk olarak Çin yıllıklarında söz edilmiştir. on üçüncü yüzyıl İlhanlı tarihçisi olan Cüveyni, Tarihi Cihan Güşa adlı eserinde Türklere ait yazılı taşların varlığından haberdar eder. Sonrasında Rus Coğrafya Cemiyeti bir heyeti Orhun Irmağı kıyılarına araştırma için gönderir. Ve Sibirya tutsaklığında olan İsveçli subay Strahlenberg, Kültigin ve Bilge Kağan yazıtlarını bulur. Köktürk yazıtlarını ilk defa bin sekiz yüz doksan üç yılında Köktürk alfabesini çözebilen Thomson okumuştur. Yazıtlar üzerine ilk yayını yapan bilim adamı, Türkoloji tarihinde yeni bir devir açan Alman asıllı Rus Türkolog Radloff'tur. Yazıtların bazı yüzlerinde Türkçe, bazı yüzlerinde Çince metinler vardır. Tonyukuk yazıtı dört yüzlü bulunan iki ayrı dikili taştan oluşur. Başvezir olan Tonyukuk, kendi adına olan bu yazıtları kendisi diktirmiştir ve kendisi yazmıştır. Günümüze ulaşan bilgiler ışığında diyebiliriz ki yedi yüz yirmi ila yedi yüz yirmi beş yılları arasında dikilmiştir. Ama kitabeleri çözüp okuyabilen Danimarkalı Thomson ise Tonyukuk yazıtının dikiliş yılı olarak yedi yüz yirmi beş yılını kabul etmiştir. Dikiliş yılı ile ilgili şüphe bulunmasının ve çeşitli varsayımların ileri sürülmesinin nedeni Moğolistan'da bulunan bu yazıtın dikildiği tarihin bulunduğu kısmın oldukça tahrip olmuş olmasıdır. Tonyukuk yazıtında diğer iki büyük yazıtta olmayan bazı işaretler bulunmuştur ve yazının istikameti de farklıdır. Tonyukuk yazıtında sade halk dili kullanılmıştır. Öğüt verici sözler görülür.
Bu yazıtta Türklerin verdiği bağımsızlık mücadelesi için yapılan savaşlar, bu savaşlarda kullandıkları savaş stratejileri ve Tonyukuk'un Türk milleti için verdiği mücadeleler yer almıştır. Ayrıca hatıralarını da anlatır. Tonyukuk kitabesinin anı ve tarih türünün ilk örneği olduğu görüşü yaygındır. Ayrıca Tonyukuk yazıtında görülen bini kelimesi, Türk dilinde her yazı dili döneminde görülen, Çağatayca'da bir kurala bağlanana dek devam edecek olan E I sorununun da başlamış olduğunu gösterir. Kültigin ve Bilge Kağan yazıtlarında sanatlı, daha süslü bir dil kullanılmıştır. Kültigin yazıtı dört cephelidir. Kardeşi olan hükümdar Bilge Kağan tarafından yedi yüz otuz iki yılında diktirilmiştir. Bumin Kağan'ın ilk devleti kurmasından yaklaşık olarak yüz seksen yıl sonra ikinci Köktürk Kağanlığı döneminde dikilmiştir. Kültigin'in hayatından söz edilmesinin yanı sıra Göktürk Devleti tarihinde yer alan bazı olaylara ve sorunlara da yer verilmiştir. Coşkulu ve edebi bir dil kullanarak topluma birlik ve beraberlik yolunda ilerlenmesi gerektiği yönünde mesajlar verildiği görülmüştür. Bilge Kağan yazıtı ise yedi yüz otuz beş yılında oğlu Tenri Kağan tarafından diktirilmiştir. Bu yazıt Bilge Kağan'ın yeğeni Yolluk Tigin tarafından yazılmıştır. Bilge Kağan'ın ağzından anlatılmıştır. Burada Göktürk Devleti'nin gelişimi dile getirilmiştir. Bilge Kağan kendi icraatlarını büyüklenerek anlatmayı tercih etmiştir. Yani kendi yaptıklarının önemli ve faydalı işler olduğunu anlatırken devlet için olan çalışmalarını kendine önemli sayarak belirtmiştir. Bir de şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Tonyukuk kendi kitabelerini kendisi yazmış olsa da bu kitabelerde adı geçen Yolluk Tigin ilk yazar olarak kabul edilir. Bilge Kağan yazıtının büyük bir bölümü kardeşi Kültigin'in yazıtıyla aynıdır. Çok az bir kısım Kültigin'in ölümünden sonra olan olaylar için ayrılmıştır. Köktürk yazıtlarına sonsuzluğu simgelediğine inanıldığı için o devirde üzerine yazılan bu abideler Bengi Taş diye de isimlendirilmiştir. Köktürk yazıtları sadece mezar taşı olmayıp siyasi bir beyanname özelliği de taşır. Anlatılmak istenen konuların düzgün cümlelerle aktarıldığı görülür. Kültigin, Bilge Kağan ve Tonyukuk yazıtları Türklerin sosyal, tarihi ve siyasi durumundan haberdar ederken gelişmiş ve güzel bir dille aktaran en önemli ve en uzun yazıtlardır. İfadeyi güçlendirmek adına sık sık tekrarlara başvurulmuştur. Cümlelerde görürüz ki atasözlerine, deyimlere ve edebi sanatlara yer verilmiştir.
Köktürk yazıtlarındaki şiirler dört artı üçlük hece vezniyle yazılmıştır. Ayrıca bu yazıtlar bir hükümdarın hükümranlığı altında bulunan tüm insanlara hitap ettiği için söylev yani nutuk türünde bir ilktir. Kültigin ve Bilge Kağan yazıtlarına baktığımızda milli gurur ve heyecan taşıyan birçok cümlenin varlığına şahit olabiliriz. Ve siyasi bir beyanname niteliği taşıdığı için anlatım tarzı canlı ve samimidir. Gelişmiş bir dil kullanılmıştır. Köktürk yazıtlarında dokuz Oğuzlar arasında Ertunga adına yapılan Yu yani ölüm merasiminden de söz edilmiştir. Bu yazıtlar birinci Köktürk Kağanlığından başlamak üzere Köktürk Devleti'nin tüm öyküsünü siyasi ve kültür tarihiyle beraber yansıtır. Köktürk yazıtları sadece Türk varlığını kanıtlayan yazılı ilk verimler niteliği taşımaz. Aynı zamanda bin kadar dar sınırlı sözcük toplamına rağmen hem Türkçenin sekizinci yüzyılda sağlam nitelikli edebi bir dil olarak gelişirken yüksek bir anlatım gücü kazandığını hem de günümüz Türkçesine kök olan işlek bir yazı dili özelliği gösterir bu belgeler. Türk dilinin gramer unsurlarına baktığımızda kendi bünyesi içinde yabancı unsurlarla karışmadan ileri bir düzeye eriştiği bilgisine bu yazıtlardan ulaşabiliriz. Şurayı tekrar edelim istiyorum arkadaşlar. Tonyukuk yazıtı hariç Kültigin ve Bilge Kağan yazıtlarını Bilge Kağan'ın yeğeni Yolluk Tigin yazmıştır. Niye Tonyukuk hariç dedik? Çünkü kendi yazıtını kendisi yazmış adam. Yazıtlarda birinci Köktürk Kağanlığı'nın kurulması, Kültigin yazıtının doğu yüzünde ilk satır, Bilge Kağan yazıtının doğu yüzünde ikinci satırdan itibaren Bilge Kağan'ın ağzından şöyle aktarılır. Üstte mavi gök, altta kara toprak yatırıldığında ikisinin arasında insanoğlu yaratılmış. İnsan oğullarının üzerinde atalarım, dedelerim Bumin Kağan, İştemi Kağan tahta oturmuş. Tahta oturarak Türk halkının devletini, yasalarını yönetmiş, düzenlemiş. Dört taraf hep düşman imiş. Ordular sevk ederek dört taraftaki halkı hep almış, hep bağımlı kılmış. Başlılara baş eğdirmiş, dizlilere diz çöktürmüş. Yazıtlarda birinci Köktürk Kağanlığı'nın yıkılış nedenleri de etkileyici bir üslupla anlatılır. Yazıtlardan anlarız ki Köktürk tarihine ilişkin tüm gerçekler Bilge Kağan'ın ağzından şöyle aktarılır. Doğuda Kingan Dağları'na kadar, batıda Demirkapı'ya kadar halklarını yerleştirmişler. İki sınır arasında pek örgütsüz Köktürkleri düzene sokarak öylece hüküm sürerler imiş. Onlar akıllı hükümdarlar imiş, cesur hükümdarlar imiş. Kumandanları da akıllı imiş, cesur imişler şüphesiz.
Beyleri de halkı da barış ve uyum içinde imişler şüphesiz. Onun için devleti öyle yönetmişler şüphesiz. Devleti yönetip yasaları düzenlemişler. Sonra kendileri öylece vefat etmişler. Yazıtlarda ikinci Köktürk Kağanlığı'nın kuruluşu da anlatılır. İlteriş'in farklı boylardan oluşan milletini nasıl bir araya getirdiği Köktürk yazıtlarında şöyle ifade edilir. Türk tanrısı Türk kutsal yer ve suları şöyle yapmışlar şüphesiz. Türk halkı yok olmasın diye, halk olsun diye babam İlteriş Kağan'ı, annem İlbilge Hatun'u göğün tepesinde tutup yukarı kaldırdılar şüphesiz. Babam Hakan on yedi erle baş kaldırmış. İlteriş baş kaldırıyor diye haber alıp şehirdekiler dağa çıkmış. Dağdakiler şehre inmiş. Derlenip toplanıp yetmiş kişi olmuşlar. Tanrı güç verdiği için babam Hakan'ın askerleri kurt gibi imiş, düşmanları koyun gibi imiş. Doğuya ve batıya sefer edip derlemiş toplamışlar. Sonunda hepsi yedi yüz kişi olmuşlar. yedi yüz kişi olup devletsiz kağansız kalmış halkı, cariye olmuş kul olmuş halkı, Türk örf ve adetlerini bırakmış halkı, atalarımın dedelerimin töresince yeniden yaratmış, eğitmiş. Kültigin yazıtı on altı yıl ve Bilge Kağan yazıtı on dokuz yıl sonra dikilmiş olsa da Kapgan döneminden, gerek bu yazıtlarda gerekse diğer kaynaklarda Kapgan dönemi fazlasıyla ele alınmıştır. Kapgan dönemi mi? O da kim? Şöyle ki, İlteriş'in ölümü üzerine oğullarının yani Kültigin ve Bilge Kağan'ın yaşı küçük olduğu için İlteriş'in yerine kardeşi Kapgan geçer. Kapgan döneminde devlet daha da güçlenmiştir. Türk boyları onun idaresine geçmiş ve o zamanın en büyük kuvveti haline gelmiştir. Çin'le derin ilişkiler kurulmuştur. Sonrasında Kapgan'ın vasiyeti üzerine yerine oğlu geçse de İlteriş'in oğlu Kültigin bu duruma karşı çıkarak tahta abisi Bilge Kağan'ı oturtmuştur. Peki Tonyukuk vezir olmasına rağmen adına yazıt var ve dönemi için neden bu kadar önemli? Hem Bilge Kağan hem de Kültigin döneminde tecrübeli bir devlet adamı olan Tonyukuk sayesinde Çin'le kurulan iyi ilişkiler devam etmiştir. Tonyukuk sayesinde diyoruz çünkü Tonyukuk Çin terbiyesiyle Çin'de büyümüş, Çin'in yürüttüğü politikaları öğrenmiştir. Çin'in çevirdiği entrikaları yakından tanıdığı için, Türklerin bu oyunlarla başa çıkamayacağını bildiği için daima Çin'den uzakta yer alan bir Türk ili düşünmüştür. Onun için de Ötüken'i göstermiştir. Tonyukuk'un tutsık yer Ötüken yış ermiş, il devlet tutacak yer Ötüken dağ çayırları imiş sözü yaklaşık elli yıl sonra Köktürk Kağan'ının ağzından Türk milletine söylenmiştir. Bütün bu detaylara niye girdik? Çünkü Tonyukuk'un bu amacı yazıtlarda şu şekilde yer almıştır.
Ötüken topraklarında oturup kervanlar gönderirsen hiç sıkıntı yok. Ötüken yaklasında otursan sonsuza kadar devlet sahibi olup hükmedeceksin. Tonyukuk hem Çin'den uzak durulması gerektiği üzerinde durur, hem de Çin'e saldırmanın uzun vadede yarar getirmeyeceğini bilir. Tonyukuk'a göre sayıca az olan Türklerin milli kimliklerini koruyabilmelerinin tek şartı suları ve otlakları izlemek, gelenek göreneklerini değiştirmemek ve yeni yerleşim yerleri kurmamaktır. Ve nihayetinde Bilge Kağan milletini yerleşik hayata geçirmek için oldukça uğraş vermiştir. Bunu Bilge Kağan'ın yazıtındaki Ötüken konusundaki sözlerinden anlıyoruz. Burada şehirlere yerleşme niyetinden daha çok belli bir yere yerleşme isteği açıktır. Sonuç olarak ikinci Köktürk Kağanlığı döneminde erişilen parlak dönem fazla uzun sürmez. Evet, bir de söz etmemiz gereken bir Yenisey yazıtları var ki bununla ilgili sürüp giden tarihsel bir çelişki var. Bu da şimdiye kadar birçok yerde okumuş ya da dinlemiş olabileceğiniz Yenisey yazıtlarının altıncı yüzyıla ait olduğu bilgisi. Hemen ondan da söz edelim istiyorum. Danimarkalı dil bilimci ve Türkolog Thomsen, Yenisey yazıtlarında bulunan harflerin daha ilkel olması bakımından Orhun alfabesinin Yenisey bölgesine Köktürk bengi taşlarından daha önce ulaştığı varsayımıyla altıncı yüzyıl veya yedinci yüzyıl demiştir. Yeni bilimsel araştırmalar doğrultusunda Fransız Türkolog Louis Bezan'ın gerçekleştirdiği yeniden tarihlendirme çalışmaları ışığında güncellenmiş bilgi der ki, Yenisey yazıtları Kırgızlar tarafından dokuzuncu ya da onuncu yüzyıllarda dikilmiştir. Hatta Kırgızlar topluluğunun yazdığı bile şüphelidir. Çünkü Yenisey yazıtları diğer Türk boylarına ait bazı işaretler içermektedir. Bu özelliği sebebiyle birden fazla Türk boyuna ait olduğu görüşü vardır. Orhun yani Köktürk ya da Türk Runik alfabesi, Türkçenin yazımı için Türkler tarafından kullanıldığı bilinen ilk alfabedir. Bugün Orhun alfabesine Türk Runik veya Runik denmesinin nedeni, harflerinin Runik adı verilen eski İskandinav kitabelerinin yazıldığı harflere benziyor olmasıdır. Evet, bir de Türk yazı dilinin tarihlendirilmiş ilk örneği olarak en eski yazıt olan yedinci yüzyıla ait Çoyren yazıtından söz edelim arkadaşlar. Çoyren yazıtı, Kültigin, Bilge Kağan ve Tonyukuk yazıtları gibi mezar taşı niteliği taşır. Orhun harfli ilk yazıt kabul edilir. Çoyren yazıtı altı satırdan ibarettir. Köktürk Kağanlığı'na bağlı bir kişinin ikinci Köktürk Kağanlığı'nı kuran İlteriş'e katılışını anlatır. Orhun yazıtları diye adlandırdığımız yani Kültigin, Bilge Kağan ve Tonyukuk yazıtı tarihlendirmeye baktığımız zaman Çoyren yazıtından kırk yıl sonra yazılmaya başlanmıştır.
Yine de Çoyren yazıtı Türk dilinin en eski yazıtı olarak kabul edilmesine rağmen Türk dilinin en eski belgeleri Orhun yazıtları olarak değerlendirilir. Bunun sebebi Orhun yazıtlarındaki metinlerin daha anlaşılabilir bir uzunlukta olması ve bu yazıtlardaki silinti ya da tahribatın az olmasıdır. Bu arada videodan gider ayak aklınızda tek bir soru işareti kalsın istemiyorum arkadaşlar. Tek bir kelime için bile olsa aydınlatalım. Videonun başından beri İlteriş diye adlandırılan kişi aslında ikinci Köktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk Kağan'dır. Kendisine İlteriş unvanı verilmiştir. Çünkü Doğu Türklerinin altı yüz yetmiş dokuzdan beri sürdürdükleri bağımsızlık mücadelesi Çin'e karşı yapılan savaşlar sonucu başarıya ulaşır. Ve Kutluk Kağan altı yüz seksen iki yılında ikinci Köktürk Devleti'ni kurar. Diğer Türk boyları da bu durum sayesinde bağımsızlıklarına kavuşur. Böylelikle halkı milleti derleyip toplayan anlamı taşıyan İlteriş unvanını hak eder diyelim, Orhun yazıtlarını da bitirelim. Uygur metinleriyle ilgili detaylı ve nokta atışı bilgiler bir sonraki videoda arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Önerilerinizi ve görüşlerinizi yorum olarak bırakırsanız ailemizi büyütürken yolumuzu birlikte çizeriz. İzlediğiniz için teşekkürler.